Bugün 20 Mayıs Salı ve bu akşam Show TV ekranlarında yayınlanacak olan Bahar dizisinin 47. bölümü için heyecan dorukta. Hadi gelin önce 46. bölümde neler yaşandığını kısaca hatırlayalım. Ardından bu akşamki bölümde bizi neler bekliyor ve 48. bölüm için tahminlerimize geçelim. Geçtiğimiz bölümde Bahar'ın kızı Umay'ın aniden ortadan kaybolması tüm aileyi endişeye sürükledi. Umay'dan geriye sadece Bahar'a bıraktığı umutsuz bir mektup kalmıştı. Aile, Umay'ı ararken umutlarını yitirdiği anda gelen bir haberle yeniden mutlu oldu. Ancak bu umut kısa sürede yeni bir bilinmezliğe dönüştü. Ayrıca Bahar ve Evren arasında uzun zamandır beklenen büyük yüzleşme gerçekleşti. Bu yüzleşme Bahar'ın hayatında yeni ve kesin bir karar almasına neden oldu. Peki 47. bölümde yani bu akşam neler olacak? Bu akşam yayınlanacak bölümde Bahar hastaneye geç kalmasına rağmen acile gelen bir vakaya müdahale etmeyi seçiyor. Bu karar onun mesleğine olan bağlılığını bir kez daha gözler önüne seriyor. Evren ile Bahar arasında nihayet gerçekleşen yüzleşmede Evren'in "Bahar, benden ne istiyorsun" sözleri dikkat çekiyor. Bu yüzleşme ikilinin arasındaki gerilimi daha da arttırıyor. Ayrıca Bahar'ın asistanlığının bittiği ve operatör doktor olduğu müjdesi hem Bahar hem de çevresindekiler için büyük bir sevinç kaynağı olacak. Peki 48. bölümde neler olacak? Bahar'ın mesleki başarısının ardından özel hayatında da önemli kararlar alması bekleniyor. Gelecek bölümde Evren ile arasındaki ilişki yeni bir boyut kazanabilir. Ayrıca Umay'ın durumu ve Bahar'ın ailesiyle olan ilişkileri de bu bölümde daha da derinleşebilir. Bu akşam saat 8'de Show TV'de ekranlarda olan Bahar dizisinin 47. bölümünü kaçırmayın. Bahar'ın hem mesleki hem de özel hayatında yaşadığı gelişmeler izleyicilere duygusal anlar yaşatıyor. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.